Teşekkür ediyorum. Evet sayın seyirciler, kazananı söylemeden önce adayların birbirlerine hazırlamış oldukları diss şarkısını şimdi dinliyoruz. İlk benim şarkımı dinleyelim. Tarık'ın başkanlık diss şarkısı şimdi geliyor. Tarık Başkan, Tarık Başkan, benim adım vallahi Tarık Başkan. Eğer ben seçilirsem bu köyü inşa edeceğim. Bak söz bak baştan aşağı. Yollar, köprüler, limanlar, tüneller, binalar hepsi var mı başka? Senden başkan değil en fazla olur olsa bak çöpçü kanka. Sen en iyisi bu işi bırak, git köyün ortasında kendine aç bir banka. Hadi bakalım bu şarkı bu kadardı. Oy verin şimdi bana, oy verin. Sayın seyirciler, gerçekten sert bir şarkıydı. Sen kaybettin oğlum, sen boşuna uğraşıyorsun.
Sen öyle zannet Tarık, görüşürüz.
Şimdi sırada Ferited var. Şimdi onun diss başkanlık şarkısını dinleyelim. Bakalım onunki nasıl olmuş.
Yo ye, başlıyoruz. Bana bak Tarık, devrim bitti artık. Çok konuşma yoksa yediririm sana lafı. İnsanlara yardım, sever beni halkım. Vaatlerini duyunca bir kez daha utandım. Gelse en kralı beni pes ettiremez. Senin gibi beyinsizler beni asla yenemez.
Ho ho ho, sakin ol şampiyon, bu iyiydi.
Yo ye.
Evet, şimdi hazırsanız kazananı belirliyoruz. Haydi bakalım. Evet, başkanlık yarışını iki tarafta iki yüz oy alarak kazanıyor.